Şimdi bu video çekimlerinde genel olarak biliyoruz. Yapabileceğimizin en güzelini yapıyoruz. İçerik üretiyoruz. Reklam yapıyoruz. Reklamların haricinde bir şeyler üretiyoruz. Hediyeler veriyoruz. Kampanyalar düzenliyoruz. Yaptığımız içerikler genelde gezi, gezi tarzı, eğitici videolar, eğitici içeriklerimiz var. Sanat yani on tane kanalın birleşmesinden bir tane çıkartabiliyoruz ortaya ürün. Reklam tabii önemli. Reklamcılık da önemli. Reklamcılıkla ilgili anılarını bana anlatabilir misin? Reklamcılıkla ilgili.